Evet arkadaşlar, bunlar bizim köpekler. Ekmek verdim. Fazla hayvanlara gelmedikleri için çölde yemek falan veriyoruz. Hayvanlara gelsinler diye. Bu Kong. Yeni köpeklerimden birisi bu. Bu yeni 5-6 aylık yavru köpeğimiz. Çok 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 çok. Bu da bizim emektar. Emektar. Emektar biraz yaralamışlar. Bu da bizim eşek. Çü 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 çü. Bizim hayvanlar da burada. Hayvanların yeri gerçekten çok güzel. Bayağı da güzel otlanıyorlar zaten gördüğünüz gibi. Durmuşlar bayağı. Ha burada. Bizim köyün arazisi böyle. Yani bu sene gerçekten de yani otlar çok güzel. Eskisi gibi değil. Eskiden otlarımız falan fazla iyi değildi ama bu sene bayağı iyi olmuş otlar. O yüzden hayvanlar bayağı yiyor yani. Geçen gün kurt gördük. İki tane kurt. Tam şurada tarafta. Şu derenin ağzında var ya şurada. Şurada iki tane kurt gördük. Bizim bu köpekler kovaladı falan. Hani bayağı kurt falan da var. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bayağı sıkıntılı. Hayvanlarımızı yeni yayladan getirmişiz. Yani bu sene gerçekten çok kurak geçti. Çok kurak geçtiği için hani hayvanlar pek bir et tutamadı. Biraz zayıflar. Biz de getiriyoruz işte böyle çabalıyoruz kilo alsınlar diye. Yani yarın öbür gün kışa gireceğiz. Kilo almazsalar sıkıntı olur bu sefer. Köte. Bu sefer sıkıntı olur. Kuzularını besleyemezler tam. Ama hayvanlar gerçekten çok pis. Yani öğrenmişler hayvanlar. Şimdi hayvanların arkadaşlar şöyle bir şey var. Sen yazın başında bu hayvanları nasıl öğretirsen öyle gidiyor. Ama bizim hayvanlar da çobanlara bıraktığımız için pek fazla iyi öğretememişler. Hayvanlar bayağı bir sıkıntılı öğrenmiş. Yani hani bir koyunun yarısı bir tarafa gidince diğer yarısı da başka bir tarafa gidiyor. Yani birlikte hareket etmiyorlar. Ekipçe gidip gelmiyorlar. Ekipçe gidip gelseler hani bayağı iyi olur. Hem biz yorulmayız hem de koyunun kaybolma riski çok azalır.
Böyle olunca işte hal tabi bölünme, kaybolma veya ne bileyim. Bakın mesela şurada bir tane bak kuzumuz var. Hayvanlarla birlikte gelmiyor. Şimdi eğer Allah korusun kurt falan o derelerde çıkarsa o hayvan ne yapacak? Tutacak. Şimdi her bir hayvanın fiyatı da nereden baksan onun fiyatı 7-8 bin lira paradır. Bir adamın bir haftalık çalıştığı maaştır yani. Ama gerçekten çok sıkıntı.